Kimileri yazmış ki 5 yıl geçti aradan, niye şimdi konuşuyorsun? Gündem olmak için mi? Ya da işsiz kaldığın için mi? Ben işsiz kalmadım. Önce bir rahat olun. İşsiz kalsaydım evimin kirasını ödeyemezdim. Birilerine ödetmek gibi de bir huyum yoktur. Çok şükür. Kaldı ki 5 yıl boyunca bu insanlar, sen ve senin yancıların asla susmadınız. Yalan, yanlış. O kadar kötü ve iğrenç şeyler anlattınız ki insanlara. Ben çekildim. Ben bir işe girerken o işin kastına bakıyorum. Eğer size değen biri varsa geri çekiliyorum. Sizin yaptığınız kötülükler yüzünden. Bu bir. İkincisi, 2 hafta önce benim hakkımda gidip ses kaydı atmadan önce düşünecektin. Benim algımın olmadığına dair, benim profesyonel bir insan olmadığıma dair ses kaydı atmadan önce bir düşünecektin. Kaldı ki sen sadece bana kötü değilsin. Sen senden başarılı olan herkese kötüsün. Aynı sette çalıştığımız, kanser geçmişi olan bir kadına sırf senden daha çok sahne yazılıyor diye, sırf senden daha masum sahneler yazıyor, o kadın iyi bir rolü canlandırıyor diye dönüp senin geçmişte kanser hastalığın vardı, bak bu kadar çok çalışıyorsun, <gasps> Allah korusun tekrar nüksetmesin diyen de sensin. Allah seni senin kötülüğünden korusun. Yine de Allah sana bu hastalığı yaşatmasın.